Orçun ağır depresyondaydı. Depresyon işini, eşini ve arkadaşlarını kaybetmesine neden oldu. Bu kadar çok insanı incittiğini bildiği için artık nasıl yaşayacağını bilmiyordu ve bu yüzden intihar etmeyi planladı. Depresyonu aynı zamanda ona ne kadar değersiz olduğunu ve yaşamaya değer bir hayatı olduğunu alaycı bir şekilde söyleyen şeytanı gördüğü halüsinasyonuna neden oluyordu. Etrafındaki insanların aslında onun bir ezik olduğunu düşünürken ona sadece nazik davrandığını düşündüğü için giderek daha fazla hüsrana uğruyor. Durumu kötüleştikçe şeytan ona ne kadar değersiz olduğunu söylemeye devam ediyor ama şimdi aynı zamanda alaycı bir şekilde intihar ederse ailesinin ne kadar para alacağını da söylüyor. Sonunda Orçun bir binanın tepesinden atlayarak kendini öldürmeye karar verir. Orçun, intihar etmek üzere en iyi yeri bulmak için binaları incelerken, merdivenlerden aşağı inerken şemsiyesiyle mücadele eden bir kadın gördü. Günlerdir kimseyle konuşmamıştı ve acısını dindirebileceğini hissederek biriyle konuşmak istedi. Bu yüzden şemsiyesini merdivenlerden yukarı taşımasına yardım etmek için durdu. İlk başta onunla birlikte yukarı çıkarken tereddütlü göründü ama sonunda ona daha samimi bir şekilde gülümsedi ve merdivenin tepesine vardıklarında onunla el sıkıştı. Orçun hayatı hakkında konuşmak için kadını eve davet etti. Fakat Orçun'un bilmediği bir şey vardı. Aşırılık yanlısı terörizmle boğuşan bir dünyada, bu intihar bombacısı kadın bir kişiyi daha işe alma görevindeydi. Klinikte yaptığı anlaşmadan dolayı hayattan ümidi kesmiş insanların bilgisini alan radikal örgüt, kişileri kendi örgütlerine katmak için bu kadını evlere yolluyor. Kadın hedeflerini bomba yeleğiyle göndermeden önce onlarla akşam yemeği yemeyi seviyor. Orçun ile sohbetlerinde Orçun'un karanlık geçmişi ortaya çıkar ve hayatta ikinci bir şansı hak etmediği anlaşılır. Kadın Orçun'a örgütlerinden bahseder. Bundan sonra tehlikede olacakları için ailesini bir daha asla göremeyeceği de anlaşılır. Kadın iki seçenek sunar, devrim mi, ölüm mü? Orçun zaten ölmeye meyilli bir ruh halinde olduğu için kadının teklifini kabul eder ve diğer günün sabahında bomba yüklü yeleğiyle kadının dediği meydana gider. Aşırılık yanlısı Orçun kendini patlatmak üzereydi ama orada duran örgüt lideri öksürdü. Örgüt lideri sanki Orçun'un aklını okumuş gibi bir el hareketiyle durması için işaret verdi. Orçun oturduğu yerden kalktı ve rahatlayarak meydandan uzaklaştı. Lider, zaman henüz doğru değil, dedi. Kardeşlerimiz şehitlikte size katılmaya hazır değiller. Ve güçlerimizi oluşturmak için evde sana ihtiyacımız var. Sabırlı olmalı ve sıranızı beklemelisiniz. Sizin için daha iyi planlarımız var. Olaydan birkaç hafta sonra Orçun tarikat lideriyle tanışır.
Lider bilge bir Türk idi, insanlara inanmak için sebepler arıyordu. Lider ve Orçun birbirini tanıdıktan ve kişisel hikayelerini paylaştıktan sonra, lider Orçun'a görevlerde başarısız olan intihar bombacılarını bulan ve onlara yeni işler veren bir örgütün başkanı olduğunu söyledi. Bu insanlar için asla geç değildir, diyor, kaç kişiyi öldürürlerse öldürsünler, kaç çocuğu kaçırırlarsa kaçırsınlar veya uyuşturucu kaçakçılığından ne kadar para kazanırlarsa kazansınlar. Orçun tarikat liderinin teklifini kabul eder ve örgütün canlı bomba bulma ve görevlendirme sorumlusu olarak işe başlar. Ve birkaç ses getirici eylem düzenleyerek örgütle adından söz ettirmeye başlar. Bunlara örnek vermek gerekirse, ortalama bir orta yaşlı adam, hayatının en kötü zamanını geçirdiği bir dönemde intihar saldırısı fikriyle kurnazca tanıştırıldı. Mantıksız bir mizacı olan ve adamı ihmal eden, istismarcı ve sadakatsiz bir eşin onu aldatmasına bir türlü hak veremedi. Adam daha sonra onu cihat etmeye teşvik eden ruhani bir rehberle karşılaştı. Bu ruhani rehber Orçun'dan başkası değildi. Canlı bir televizyon yayınında intihar saldırısı yaparak, kendisine hemen cennet ve cennetten 72 bakire verilmesinin garanti edileceğini söyledi. Adam televizyon istasyonuna gitti ve bomba yeleğini patlatarak kendisini ve birkaç kişiyi öldürdü. Fakat çok fazla süre geçmeden Orçun canlı bomba olayının perde arkasına vakıf olmaya başladı. Örneğin, hükümet ülkedeki sokaklara kameralar yerleştirmeye çalışıyor fakat halk buna karşı çıkıyordu. Bu tartışmaların ortasında Orçun'a bir devlet yetkilisinden teklif geldi. Devlet yetkilisi bir canlı bomba eylemi düzenlemek istediğini söyledi. Orçun bunu kabul etti ve istenilen mekanda istenilen zamanda canlı bomba eylemini düzenlettirdi. İntihar bombacısı patlatıldığında, insanlar öfkelendi ve güvenliği ve iletişimi çok gevşek olmakla suçladılar. 3 hafta sonra teröre karşı güvenliğin sağlanması amacıyla denetim arttırılmış ve iletişimin nasıl daha etkin hale getirilebileceğine yönelik araştırmalar başlatılmıştır. Deplink adlı bir başlangıç şirketi, kullanıcılarıyla çeşitli şekillerde iletişim kurmak için mümkün olduğunca gerçekçi olacak şekilde tasarlanmış iki ayrı sohbet robotu yarattı. Sokaklara kameralar konuldu, ilk planlanandan 2 kat daha fazla. Yani, güvenlik adı altında insanlara kamerayla her saniye görüntülenmeyi kabul ettirdiler. Ki chatbot, geçmiş deneyimleri hakkında sorular sormak, gelecek için ne istedikleri hakkında konuşmak ve intihar düşüncelerinin belirtilerini dinlemek için tasarlandı. Ve tabi diğer pek çok şeyin belirtileriyle beraber. Örgütle işler Orçun'un istemediği şekilde ilerlemeye başlar.
Bu tarz özel istek eylemleri ve başarısız eylemleri sert bir şekilde eleştirir. Örneğin, bombalamalar giderek daha şiddetli hale geldikçe, intihar bombacılarına kendilerini yetkililere karşı nasıl savunacaklarını öğretmek için bir terör ağı kuruluyor. Örgüt, intihar bombacıları için silahsızlandırmanın veya yakalanmaktan kaçmanın çeşitli yollarını ve ayrıca bir saldırı sırasında vücut parçalarını nasıl sağlam tutacaklarını öğrendikleri bir eğitim kursu geliştirir. Eğitimi tamamlayan herkes otomatik olarak gruba dahil oluyor ve terör örgütlerinde daha önce duyulmamış bir maaş ödüyor. Grubun çalışmalarının çoğu, mesajlarını vaaz ettikleri ve yeni üyeler aldıkları kamplarda gerçekleşir. Grup, alışılmışın dışında misyon beyanı nedeniyle büyük ölçüde başarılı oldu, yalnızca ağın bir parçası olmak isteyen herkesin katılmasına izin vermekte kalmıyor, aynı zamanda intihar bombacılarına başka türlü erişemeyecekleri yasal korumalar sağlıyorlar. Tek sorun bu örgütün yönetimi Orta Doğu'daki bir çölün ortasındaki çocuk kampıyla aynı yerde. Bu eğitim ve hak savunma ağının başına da sesini kesmek, merkezden uzaklaştırmak ve daha az etkili bir işe getirilerek bir nevi sürgün edilmek için Orçun getiriliyor. İntihar Bombacısı Sendikası olarak adlandırılan bir grup aşırılık yanlısı, intihar bombacılarının haklarını savunduklarını iddia ettikleri için popüler hale geldi. Kırlı bombaya sahip olmakta ayıp yok, bombayı patlatmak için Allah'ı görmelerine, akıllarını kaçırmalarına gerek yok diye bir kampanya başlattılar. Ve canlı bombaların sendikal haklarını talep ettiler. Bu aşırılık yanlılarının karşıtlarının, güvenlik güçlerinin ve politikacıların fark edemediği şey, intihar bombacılarının amaç için değil, bir amaçsızlık için savaştıklarıdır. Amaçsızca savaşmaları, onları neden bitiremediklerini daha da sorgulanabilir hale getiriyor. Örgüt bir süre sonra Orçun'un kendi nihilist görüşlerinin de etkisiyle halka daha fazla açılıyor ve görevlerini genişletiyor. Sadece canlı bombaları değil, toplumun tüm dışlanmış kısımlarını temsil ettiğini söylüyor ve alt kuruluşlarıyla beraber büyük bir kurum haline geliyor. Bu sayede halkın büyük bir kesimini ve en sert en holigan kesimini etkilemeyi başarıyor. Popülerliği o kadar artıyor ki, radyolarda ve televizyon programlarında en fazla reytingi almak için kanallar sürekli Orçun'u konuk ediyorlar. Tartışma programlarında da konuşulan tek şey Orçun ve onun saçma sendikası. Durum o kadar büyük ses getirir ki Türkiye'de yaşayan en büyük sosyolog Profesör Sato bu çılgınlığa bir son vermek üzere, devlet tarafından intihar bombacısı sendikasının kapatılmasına yardım etmesi için çağrılır. Sato'nun kendi kızı da bu örgüte sendikaya üyedir. Sato devlet tarafından çağrıldıktan sonra saha araştırması yapmak için kollarını sıvar.
Sendikanın başı olan Orçun ile tanışır ve ondan büyülenir. Orçun, Profesör Sato'nun çalışmalarından heyecan duyar ve arkadaş olurlar. Profesör Sato, Orçun ile birlikte, insanların hayatlarına daha fazla boş zaman geçirmek de dahil olmak üzere çok çeşitli inisiyatiflerle toplumda devrim yaratmak için çalışmaya başlar. İktidarın son umudu da bu şekilde taraf değiştirir. Sato Orçun'a o kadar bağlanır ki, kendi kızının bir canlı yayında kendini keserek intihar etme planını bizzat Sato kendisi üstlenir.